Evet. Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Çağlar Pro kanalına hoş geldiniz. Oh ya ya ya, ağzım yamuldu. Çağlar Pro kanalına hoş geldiniz. Ee, oğlumla taş kağıt makas oynayacağız. Ee, yani kapışma diyelim buna. İkide bir beni yeniyor biliyor musunuz? Ee, aklıma birdenbire geldi. Hadi bakalım deneyelim. Az bu tarafa gel oğlum. Kaçta biter? Önce bir belirleyelim.
Ee, baba altıda bitsin.
Altıda biter. Vay, tamam. Hazır mısın?
Tamam.
Taş, kağıt, makas. bir sıfır öndesin. Taş, kağıt, makas.
İki sıfır.
iki sıfır. Taş, kağıt, makas. Makas. iki bir. iki iki. üç iki. üç iki ne oluyor? dört iki. Ne oluyor? Yeniliyor musun?
Hadi hadi hadi.
dört üç. beş üç. Bir dakika, beş üç. Bir tane alırsam ne oluyor?
Bitiyor. Ay bitmiyor.
Kazanıyor muyum?
Kazanıyorsun.
Pes ediyor musun?
Hayır etmiyorum.
Çünkü bu bana devamlı ısrar ediyor. Taş kağıt makas, taş kağıt makas. Çağlar bana devamlı ısrar ediyor.
<laughs>
Ee, e, şu anda bir tane daha alırsam Çağlar'ın ısrarlarını sonunda şeysiz bırakacağım. Ne derler ona?
Baba iki el oynayacağız.
Sonuçsuz. Yok, beş. Bir kere daha yenersem altı oluyor. altı. Ne oldu?
Baba baba bir kere baba bir kere daha baba bir kere daha lütfen lütfen lütfen.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu da ne oldu?
Baba bir kere daha bir kere daha bir kere daha lütfen.
Tamam lan, dadaş sözü mü? Söz mü? Son.
Söz on.
Dadaş sözü.
Onda bitiyor dadaş sözü.
Tamam, on çok yüksek oğlum.
Ay bana ne on.
on çok yüksek. beşte bitsin.
Var mısın?
beş lan. Tamam hadi.
Hadi dört.
beş oğlum, dört az oluyor işte. <laughs> beş olsun senin için daha iyi. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. bir sıfır öndeyim. Taş, kağıt, makas. bir bir. Taş, kağıt, makas. iki bir öndeyim. Ne oldu?
Tamam tamam.
Taş, kağıt, makas. üç bir. Ne oldu? Makas. dört bir. beş olursam evet e, sevgili çocuklar, beş olursam oğlumu patates ediyorum.
<laughs>
Ay pardon.
Ya baba ama benim kafam karıştı.
beş. Ne oldu? Ne oldu?
Kafam karıştı. Bir daha, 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 bir daha.
Ne oldu? Yenilgi böyle bir şey. Yenilgi böyle bir şey. Yenilen güreş şey, yenilen güreşçi güreşe doymazmış. Çağlar da güreşe doymuyor. Görüyorsunuz. Oğlum benim, canım oğlum benim.
Hadi bir daha.
Yani iki sıfır yendim. Daha, daha nasıl bir daha bir daha bir daha.
Bir daha ama bu sene. O bunda da onda bit.
Ama ama sen şimdi gerçekten yenilen güreşçi gibi oldun. Yeniliyorsun, doymuyorsun, bir daha yapıyorsun. Yeniliyorsun, doymuyorsun, bir daha.
<laughs> Bu son oyun. Bu sene O yüzden on tane. on. Onda bitiyor.
on.
Onda bitiyor.
Tamam lan. Kazanan
Kazanan ne yapacak lan?
şampiyon mu onu söyle.
Şampiyon lan.
Lan mı?
Evet.
Baba diyecektin.
Şampiyon baba.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, sen de kazanırsan seni omzumda taşıyacağım.
Tamam.
Tamam. Gel. Makas bir sıfır ben öndeyim. bir üç iki sıfır üç sıfır dört sıfır dört bir dört iki. Bir dakika, ne oluyor? Birden böyle geri, geri dönüş yaptın, geri dönüş ne oluyor? dört iki beş iki altı iki yedi iki <laughs> yedi üç. Sinirleniyor musun? yedi dört. Biraz sinirlendin sanki.
Yok.
Bir, sinirlendin mi? Doğru söyle.
Yok. Yok. Hadi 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 hadi.
Sinirlendin, doğru söyle. yedi üç mü?
Yedi dört. Yedi yedi dört aynen.
yedi dört. Hadi be, ne oldu ne öyle? Ne yaptın öyle? Amanın, amanın. <laughs> yedi dört. Hadi. sekiz dört. dokuz dört. Allah'ım yarabbim. Kaç kaç oldu şimdi?
Ay, dokuz dört.
dokuz dört. Yenersem şampiyon oluyorum. Kutlayacak mısın beni? Tebrik edecek misin?
Kutlayacağım.
Adam gibi.
Edeceğim.
Tamam. Böyle güzelce. Tamam. dokuz dört hadi. Hazır. bir, iki, üç. Allah Allah. İşte bu.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Şampiyon. Ne dedik?
Bu yemin ederim son.
Söz demiştin. Yemin etmiştin.
Bu
Tebrik et beni. Öp elimi. Şampiyonsun babacım de.
şampiyonsun babacığım.
İşte bu. Gördüğünüz gibi çocuklar, e, taş kağıt makas oyununda Çağlar'ı patates ettim. Çağlar da benim şampiyonluğumu kabul etti.
Arkadaşlar bir daha oynuyoruz.
Yok, e, bu videoların devamını istiyorlarsa, arkadaşların devam etmesini istiyorlarsa bize like atsınlar, kanalımıza abone olsunlar, yorum yapsınlar.
Sizi çok seviyoruz.
Biz, aa kuşumuza bak geldi. E, ondan sonra e, içerik, farklı bir içerikle yine kapışabiliriz seninle. Mesela Jen, yakında Jenga oyunu oynayabiliriz.
Arkadaşlar.
Ne dersin?
Arkadaşlar beş dakika falan Jenga oynayabiliriz isterseniz.
Tamam. Bunun için bize yorum yapın. İstiyorsanız yorum yapın, like yapın. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.